Übey İbni Halef müşriklerin başlarında geliyor. Bedir Harbi'nde geberdi. Kemikle beraber geldi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah böyle ufaladı elinde. Çürümüş ama. Ufaladı böyle. Efendimiz'e doğru da sallallahu aleyhi ve sellem üfürdü böyle. Püf yaptı böyle. Toz halinde. Bunları mı dedi Allah diriltecek? Dalga geçiyor ya. Tahkir ederek. Evet dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah onları da diriltecek, seni de diriltecek ve cehenneme de girdirecek seni dedi. Onun üzerine bu ayeti celile indi diyor tefsirler. Ona göre dikkatli dinleyelim. Bugün bize mahşer alemi açıldı tekrar. Geçen hafta da biraz ondan bahsedilmişti. Ne hikmetse Allah'ın hikmeti birkaç haftadır mahşer aleminden gidiyor. Öldükten sonra dirilmekle alakalı gidiyor. Evet hocam biz inanıyoruz zaten öldükten sonra dirilmeye sıkıntımız yok ki. Evet. Evet. Ona bakarsanız Hristiyan da inanıyor. Ona bakarsanız Yahudi de inanıyor. Ehli kitap olan hepsi inanıyor. İnanmayan yok ki. Mevzu o değil. Mevzu yani konu onun gereğini yerine getirmek. Öldükten sonra dirilmeye inanıyoruz ama öldükten sonra dirilmenin gereği bize lazım olacak amelleri yani torbayı doldurmak. Mesela bu. Yoksa hepsi inanıyor. Onlar da gidiyor diyorlar cennete biz gideceğiz. Demiyorlar mı? Onlar da biliyorlar cehenneme gidilecek. Ama mevzu ona göre hazır, hazır olarak yaşamak, ona göre hazırlıklı gitmek. Mesele bu yani. Onun için bunları iyi dinleyelim. Bu ayet-i celillerden alacağımız dersi alalım. Allahu Teala Hazretleri tesirini halk eylesin inşallah. Ve ayet okunuyor şimdi. Rabbimizden yeni nazil olmuş gibi dinleyelim inşallah. Estağfirullah. Bismillah. Evelem ne güzel tasvir ediyor Allah'ımız durumu. Bakın şimdi. Evelem yaral insanı. Sistem ediyor Allah'ımız Celle Celal. Evelem yaral insanı enna halaknâhu min nudfeh. İnsan görmedi mi ya? Görmedi mi insan? Enna şüphesiz biz halaknâhu onu yarattık min nutfetin. Pis bir sudan yarattık ya. Bunu görmüyor mu insan? Yaratılışını buradan devamında devam edeyim. Fe izâ fe izâ huve hasîmun mübîn. Ve birdenbire bize apaçık düşman oldu bu insan ya. Mücadeleci oldu. Allah'la benimle çekişmeci oldu bu insan. Yaratacak mı, diriltecek mi, diriltmeyecek mi?
Diriltecek mi, diriltmeyecek mi mevzusuyla efendim uğraşıyor. Yaratılışını unuttu. Pis bir sudan baktığı zaman, affedersiniz, iki sidik yolundan meydana geldi. İki sidik yolundan yarattı Allah onu. Bunu unutmuş, pis bir sudan yaratmış Allah'ımız bunu. Bunu unutmuş, kendisini ağa olduğum zannetmiş, efendim paşa olduğum zannetmiş ve diyor ki ya bize apaçık düşman oldu buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Kime buyuruyor? Übey İbni Halef gibi gavurlar ve onun yolunda gidenlere buyuruyor. Evvela inkar edenlere, İnkar edenler zaten ebedi cehennemlik olması hasebiyle, bir de bunu inanıp da yer, gereğini yerine getirmeyen fasık, facir, mücrimlere buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Üç haftadır aynı ayet okunuyor. Yine Yasin suresinden okuyorduk. Bu hafta Yasin Şerif suresinden çıktı yine. Estağfurullah. Vemtazul yevme eyyuhel mücrimun. Hemen bir arka sayfada. Ey mücrimler, ey günahkarlar, ey fasıklar, bugün ayrılın siz benim iyi kullarımdan. Benim sevgili kullarımdan ayrılın. Benim dostlarımdan ayrılın. Çünkü benim dostlarım var bir takım. Ela inne evliyallah la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Benim bir takım dostlarım var ki onlara korku yok, mahzun olmak yok, üzüntü yok. O kullarımdan ayrılın bakalım bugün siz. Ey mücrimler. İşte Übey İbni Halef gibi gavurlar, gavur başta olmak üzere diğer ahiret hayatını inkar eden, öldükten sonra dirilmeyi inkar edenlere Allah Teala Hazretleri ferman okuyor ve devam ediyor Celle Celaluhu Celle Şa'nuhu. İyi dinleyelim inşallah. Fe izâ huve hasîmun mübîn. Ve çok apaçık birdenbire düşman kesildi bize. Allah buyuruyor Celle. Allah'a düşman kesildi. Neuzu billahi Teala min şururi enfusina ve seyyiati a'malina. Allah cümlemizi muhafaza etsin inşallah. Çok acayip bir şey. Allah'ımıza düşman ol. Neuzu billahi teala. Ya Rabbi iman ne büyük nimet ya. Allah'a iman etmek ne büyük nimet. Muhammed Mustafa'yı sallallahu aleyhi ve sellem tasdik etmek ne büyük nimet. Allah bize ikram etti. Allah Hazretleri bunun şükrünü yerine getirmeye muvaffak eylesin inşallah. Ve diyor ki ve darabe lena meselen. Bak şimdi bir garip bir şey var burada. Oysa ki e, tabi elçi kimi temsil eder? Elçi padişahı temsil eder değil mi? Oysa Muhammed Mustafa'mıza sallallahu aleyhi ve sellem gelen Übey İbni Halef elinde kemiği ufalayarak üfürdü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e. Ama Allah'ımız ne buyurdu? Sana yaptı demiyor bak. Sana o hareketi yaptı demiyor. Ve darabelena, bize misal getirdi. Bize diyor Allah. Ben görüyorum yaptıklarınızı. Sana yapıldı hareket ama hakikatte bana yapıldı Muhammed Mustafa'm sallallahu aleyhi ve sellem.
Sen elçim olarak beni temsil ediyorsun. O hareket bana yapıldı. Mesela misal getirdi. Ve nesiye halka. Yaratılışını unutmuş olduğu halde. Nasıl yaratıldığını unuttuğu halde. Pis bir sudan. Dokuz ay anne karnında e, devreler geçirerek, evreler geçirerek Allah Teala dokuz ay boyunca onu anne karnında büyüttü ve sonra dünyaya getirdi. Affedersiniz, altından üstünden pislik çocukken. Kendine gelince sıhhati afiyeti yerinde olunca bir şey zannetti kendini. Ama Allah Hazretleri onu alıverse, onu alıverse sıhhati afiyetini Allah muhafaza felç ediverse, var böyle çevremizde bildiğimiz, bu yakınlarda bile var. Baştan, boydan aşağı, boyundan aşağısı felç, Allah muhafaza. Hiç bir şey bilmiyor. Boğazından veyahut da iğneyle besliyorlar. Neyse mideye yiyecek veriyorlar, gıda veriyorlar. Çocuk gibi altını temizliyorlar. Böyle de olabilirdi. Ama ona Allah sıhhat verdi ki yarın ahirette hesabı çetin olacak. Ee, azabı çok büyük olacak, Allah muhafaza buyursun. Bize yaratılmış, yaratılışını unutmuş olduğu halde misal getirdi diyor Rabbim. Bize buyuruyor. Gale dedi, men yuhil izame ve hiye ramim. Gale o gavur dedi ki, men kimdir yuhyi diriltecek el izame, şu kemikleri diriltecek. Ve hiye ramim. Halbuki bu kemikler çürümüş. Bu çürümüş kemikleri kim diriltecek ya?